Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, günlerden Perşembe ve kandil, Regaib kandili. O yüzden oruçluyuz. Aynı zamanda bugün ders de var. Bu senenin ilk orucunu tutuyoruz sanırım. Yani arkadaşlarımın kazaları vardı. Onlar tuttular ama bu benim ilk orucum. Şu an iyi gidiyor. Saat yaklaşık bir, bir buçuk falan. İşte ezan da beşte okunuyor. Bugün toplu bir şekilde iftara gideceğiz dersten çıktıktan sonra. Belki bir şeyler yaparız birlikte. O yüzden bugünü kayda almak istedim. Benimle birlikte her şey yapacaksınız. Şöyle kombin çek yapayım. Ufak bir. Bugün full lacivert oldum. Altına lacivert eşofman, üstüne lacivert üst var. Öyleyim. Şimdi arkadaşlarımla birazdan göstereyim size. Çantamı da hazırladım. Aynı zamanda üstüme lacivert ceket giyeceğim. Şu kahverengi çantayı takacağım. Size yeni aldığım ayakkabıları göstermek istiyorum bir dakika. Bunlar da benim yeni aldığım ayakkabılarım. Tatlı, bayılarak aldım bu arada. Çok sevdim. Biraz acıktım galiba. Dedim ki bugün onları patlatayım. Ayakkabıyı patlatayım yani. Üstüme de lacivert ceketi giyip bitiriyorum. Tek renk gibi bir şey oldu bugün. Hazırız. Çantamı da alayım. Ufak da bir aynada göstereyim dedim. Ay, cebime koyayım ben. İşte Aygül'e çıktık şimdi. Aygül beni ekti birazcık.
Şey.
Son anda dedi ki ben yemeğe gelmiyorum. İftara gelmiyorum.
Bir de o videoya ben katılamıyormuşum.
Katılacaksın.
Bakıyorum falan. Ne yapıyor?
Bak.
Ne
He. Bugün kandil vlogu çekiyorum. Çok hayırlı bir insan olduğum için.
He, öyle mi? Orası değil mi?
Hı hı, sen de. Ayşe, Aygül, Aygül bundan sonra videolarımda her zaman olacakmış. Böyle söyledi. Her videomda. Hatta yılbaşında bir konsept çekecektik.
İşte onda yokum.
Hayır varsın. Okulda görüşürüz arkadaşlar.
Ya ben konuşuyordum. Niye arkadaşlarla aramızda bozuyorsun Kübra?
Öğretim tipleri dedim bitti. Heh, tamam konuş.
Konuşmuyorum artık.
Konuş konuş. Konuş yabancıları.
Kübra'yı abonelikten çıkın. <laughs>
Sakın onu dinlemeyin. Sakın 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 sakın. Ayşe görüşürüz okulda. Aygül yüzünden geç kaldık biraz. Ayşe dersten çıktık. Derste olduğum hiçbir an çekemedim. Çok yoğun olduğumuz için. Ben sorumlu oldum. Hiç resim falan çektiniz mi? Yani çektiyseniz tamam birkaç tane resim eklerim. Laboratuvara geçtik çünkü. Şimdi iftara yaklaşık bir, bir saatten az kaldı. Yemek yiyeceğimiz yere gidiyoruz. Aynı zamanda birlikte haberleşmeden sınıfla aynı anda gidiyoruz. Bir aşağıda ne var baksak mı? Köfte möfte bir şey var herhalde.
Önceden gideceğiz. Galiba bir sürü kişi için yer ayırtacağız. İşte şimdi gidiyoruz tesisler. Umarım doyarız. Ben acıkmaya başladım çünkü ama çok acıkmadım. Ama birazcık acıktım. Tek makarna söyleyen benim bu arada. Benim fakirlik şaka mı?
Sen ne söyledin? Penne.
Penne.
He? Ya bu Elif de var ya hep iş peşinde.
He. Ay. Ya çok video çekmek istiyordum bu sefer. Ama çekemedim. Yapacak bir şey yok.
Çok yoğunduk.
Ayşe bu arada parmağımı kestim. Baksanıza iz yapmışım bildiğin K harfi yazmışım ya. İşte tesislere çok yaklaştık. Bir tane de köpüş var arkamızda. Büyütemiyorum. Geliyor.
Betül sana çığlık atmıştı.
He ben de onu diyorum. Betül olsaydı şimdi topuklamıştı bir de. Ben yiyeceğim yemeği değiştirmeyi düşündüm.
Ay.
Ama sonrasında değiştirmek istemedim. Hem ki herkes o kadar şey yiyor ki böyle kırmızı et mırmızı et. Hem ki ben de mi yesem?
Geç
Sonra düşündüm ki beni doyursa doyursa makarna doyurur. Onun dışında bir şeye doymam. Doymazsam da başka bir şey alırım. Köpek nasıl yaklaştı? Şey, şey diye açtım şu an telefonu. Olur köpek saldırırsa video çıksın diye. Ay. Nasıl geliyor? Nasıl geliyor? Arkadaşlar geldik şimdi tesise, ufak bir birkaç problem çıktı ama hallettik herhalde. Bizimkiler daha gelmez. Sadece üç kişi geldik. Şöyle kızlar daha sonrasında bizden sonra geleceklermiş. Öyle söylediler yani. Şu anlık bu kadar şey ezana kadar galiba video çekmeyeceğim. Çünkü ben de biraz fazla gerildim. Arkadaşlar ezan okundu şimdi.
Ha ben buna hiç demem.
Benim makarnam geldi. Arkadaşlar yemekleri de şu şekilde. Bir dakika durun. <laughs> Orucu açamayacağım şu an. Bir dakika. Bu benim penem. Elif'in saç tavası. <laughs> Hatice köri soslu tavuk söyledi. Sizinki barbekü. Barbekü.
Şöyle çok
Vejetaryen pizza. Direkt neye gelmedi? O da sigaralı. Afiyet bal sugar. Biraz toplu şekilde yemekten çıktı. Ben hala çok gerginim.
Ay. Soğuk oldu. Yalan söyleme. Ay.
Şimdi kafeye gidiyoruz. Size video yükleyeceğim. Ama nasıl piksel piksel görünüyorum. Daha sonrasında yurda gideriz. Yarın ders yok herhalde. Burak Hoca yokmuş.
Hiç Bu da video çekiyor.
Arkadaşlar hala yoldayız. Şu an
Çekme bizi.
nasıl nasıl hoca dedikodusu yapıyorlar? Hemen bunu dedikodusunu yaptığınız hocaya şikayet edeceğim. Spikleyeceğim. Şeyde Nisa'da bize bir tane sakız verdi. Ben nane zannetmiştim ama damla sakızıymış meğersem. Bugün kandil diye bize şöyle küçük küçük çikolatalardan dağıttılar ve bana M harfi geldi. Keşke K harfi denk gelseydi. Bize de açıp yemek düşer. Kandiliniz mübarek olsun. Ayşe normalde yancıydım.
Artık ben okeyliyim. Bakın nasıl bitiyorum hemen.
Merve diyor ben seni aramıştım Betül'ü değil. Diyor sana Diyarbakır yemeğini yapmış onu gösterecekmiş. Dedim yurda geçeyim arayayım seni.
Kırmızı bir. Kırmızı bir. Şöyle bir tane perim var. Şöyle iki tane perim var. Ama başka yok.
Ya of.
Arkadaşlar okeyden çıktık şimdi.
Her boku anlatıyor her.
Ne? Vlog çekiyorum. Yemekteyken çekemedim çok gerildiğim için. YouTube'suz mu kalsınlar benim takipçilerim? Ha?
Evet.
Videosuz mu kalsın benim takipçilerim?
Evet. Takipçilerim evimi bastı.
<laughs> Arkadaşlar şimdi gidiyoruz şurada. Hemen üstümü değiştireceğim. Çok bir yürüyüş mü yapsak lan bir tur?
He aynen. Ben de şimdi abimi arayacağım.
Of, okeyim de yarım kaldı.
Nasıl hepsini getirdim? Üç değil yemin ederim bir sürü poşet var. Bir poşet.
Ayşe bunlar çamaşır için kavga ediyor.
Gel gel hep bir sürü poşet var.
Çamaşır için kavga et. Ay yine bok yapmış. Bir tane kedi var. Her gördüğü yere sıçıyor. Lanet olsun. Hemen bir Aygül'üme selam vereyim. Benim Aygül ben geldim. İşte bye. İşte bye. Aygül.
Aşktan senin sesini duydum kapıyı açtım.
Edelim hemen bir Aygül'üme selam vereyim.
Yine yediniz.
Na, nasıl olaylıydı bugün? Nasıl olaylıydı? Hemen ben üstümü çıkartıyorum. Geliyorum senin yanına dedikodu yapıyoruz. Arkadaşlar iki, üç bir tane olay bildirimi yaptık birbirimize. Hemen üstümü değiştireyim. Makyajımı sileyim, videoyu kapatayım. B, B, B. Bitsin bugün. Montuma bakın. Beni çok koruyor. Odamızı göstereceğim size. Buralar boyandı hep. O, o mistik numara. Ben geldim yurda, şimdi üstümü değiştireceğim. Makyajımı sileceğim. Videoyu burada kapatıyorum. Başka videoda görüşmek üzere.